Görsel Oyun'dan herkese merhabalar, ben Metehan.
Ben de Furkan.
Bugün sizlerle Modlu Survival'ın 3. bölümündeyiz. Yine biz varız. Yanımızda kimse yok. Biz ikimiz sadece yalnız.
Ben nasıl konuşuyorum lan?
Ben
Mete. Mod yapalım hadi. Oho. Bu güzellik ne kız?
<gasps> Oha! Yalnız bunu görmen lazım.
Kız sen nasıl?
Lan! Lan! Bak gel.
Oha kız beni takip ediyor.
Şu da güzelmiş ha.
Heh, gel. Ev belirli.
Biz bugün maden yapacağız değil mi? Değil mi?
Ama ben kızım oldum. Benim evlendim.
Ya he.
Çiftçi abi. Dur kız.
Sen kimsin lan? Amına sana. Evime giriyor. Ben evimi bir halledeyim. Sen benim karşımda mı oturuyorsun? Lan iki tane crafting.
Oha. Şuş. O kız bana aşık oldu lan.
Kalplere bakacağım.
Ne?
Kalplere bakacağım.
Kalp mi?
Kalp aynen. Kızın kalbi sana çoksa seviyordur. Seviyordur. Bu da şurada farklı sistem var.
Hediye.
Ya da böyle.
Flört ne lan?
Zaten öyle ilk başta yapma, direkt çok yapıştırır der. Sonra sen de ağlar.
Ben sen biriyle çıkıyorum. Ben sen biriyle çıkıyor musun? Ne diyorsun lan? Ne
Hadi madenler arkanca bırak şunu.
diyorsun kızım? Yapma bana.
Ağzına bir çakacağım.
Bir anda oldu baklava test.
Ya sus lan.
Beni bırakma.
Lan hadi gel TP ol. Maden. Maden.
Ne kanka ne?
Maden akanca.
Oğlum. Of. Ama böyle güzellik olur mu?
Ha, sus sus. Terbiyesiz. Hadi maden.
Dur dur.
Oha, kız beni öptü. Hayır. Kalpler 30, eksi 33 diyor lan.
Çünkü seni de aşağı olmuş.
Bir öpücük daha. Ya kız. Oğlum hep öpüyor lan beni ama.
Sen öpüyorsun lan.
Eksi 48 diyor. Çüş.
Maden yok mu lan?
Bu kız olmayacak anlaşıldı.
Hiç mi maden olmaz? Aa koyun var. Koyun gel sana koyun. Sana.
Mete sen kız buldun mu?
Ne kızı? Buldum.
Evlendim. Sevgili oldun mu?
Olmadı.
Ben olacağım. Lan da kız arıyorum ben. Kızlar. Beni takip.
Yalnız çok zor olmak biliyor musun?
Ne?
Çok zor olmak bunlarla.
Aha aynen. Eksik öpüyor ama beni öpüyor. Gel ya. Evet burası.
Golden Apple veriyor, iyileştiriyor aranı. Sonra şey diyor. Bir yüzük veriyor, direkt oluyor şerefsizler. Anca hediye verdim.
İyi günler diyor bana.
Bana diyor.
Eksi 25. Flört.
Nam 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 nam.
Sorry diyor lan. Özür dilerim diyor. Allah senin. Eksi 30 tövbe.
Bende de o benim lan. O 31 o benim.
İsmi ne seninkinin?
Muffin bilmem ne diyor şimdi. Bir evde kapalı olan benim. Sıkıştırdım onu.
Orada iyi iş tutturmuşsun. Eksi 7.
Benimkiyle yapma lan, ağzını burnunu kırarım.
Oğlum bu benimki mi? Benimki sarı saçlı mavi gözlü niyeti. Bir öpücük daha. Tokat dedi lan.
Yapıştırdı ağzının ortasına.
Uf çok kötü oldu.
Ya ben buradan aşağı sen de.
İngilizce iyi değil ki şimdi. Bu o kadar uzun anlayamıyorum ki ben. Her şeyi aldı. Hikaye anlattım kız.
Senin Türkçen de iyi değil.
Sus. Tokalaşalım gel. Ellerim kirli. Çüş.
Ellerin kirli mi dedi.
Hı.
Ağzının ortasına bir yapıştıracağım.
Çok hoş. Peki sonra ne oldu? Aha.
Demir. Demir buldum.
Diğerleri aynısını söyledi. Duydum. Burayı çok sevdim. Şş, kız.
Lan şunları lan.
Sen öl lan. Allah sen. Allah sen. Ağzını kırarım senin lan. Yürü git lan. Bana oluyor. Utanmaza bak. Aha ne oldu Mete?
Lan.
Mete ne yaptın?
Bak maden yap. Maden yapacaksın. Al lan şu kazmayı. Var lan senin.
Bana ne? Oğlum ne güzel kızı.
Bana atarım lan.
Dur lan.
Lan.
Oğlum ne güzel kızı aldım ya. Köydeydim, niye çektin lan beni?
Lan mal, köyde benim spawn point'im var. Gel çabuk buraya.
Neyim var?
Bak kömür var, gel kaz.
Vallahi mı?
Vallahi.
Meşale koyayım dur.
Sen şuradan kaz, ben buradan hadi. Bak oğlum bak en sevdiğimden bak.
Ama benimki HD lan, anlayamıyorum. Oğlum bu kız kim? Bu kim?
<gasps> Lan mal. Senin terbiyesiz.
Işınlanmış. Öldü.
Al kaz lan bunu. Ben aşağı doğru.
Ama kız da ışınlanmıştı. Üf, bak kızı tam var ya -2 yazdı. Aramız bozuldu.
Hacı lan. Bir maden bulamadık ya.
Bir...
Şu alta doğru kazıyoruz.
Oğlum kızla birlikte olmak çok zor.
Ben golden apple yapacağım onun için.
Ne?
Golden apple.
O ne?
Apple apple. Golden.
Apple. Ya Mete bu hiç sarmıyor ki.
Bu 5 tane golden apple. Ne?
Bu hiç sarmıyor ki Survivor.
Lan mal, survival oynuyoruz. Tek kızların üstüne dur yapmıyor.
Survival sarmıyor. Survival. Bir anda oldu baklava tepsi.
Ya bak bak bak, boş boş dolanma, ağzını çakacağım. Maden yap.
Hayır canımı acıtma lütfen. <laughs> Yemin yeniden yapmayacağım, yemin ederim.
Bunları videodakiler görmüyor.
Ağzını kıracağım onun.
Unuttum ben.
Bir evlensem. Ulan ben var ya bir evlensem.
Bak bana atacağım. Bak.
Tamam lan tamam. Ben nasıl atılıyor lan?
Hı, bilmem.
Ben atınca ne oluyor?
Atamıyorsun. Sen atamazsın.
Hı?
Sen atamazsın. Demir buldum, demir.
Yemin et.
Ama değil. Git maden ara sen dışarıda. Çık dışarı.
Hı, niye maden arıyoruz ki hemen baştan? Ev daha yapmadık. Ha var lan aslında.
Mal mısın lan? Yapmadık diye. Burada hayır yok. Çık lan yukarı.
Dur lan. Ya Mete.
Kapı çaldı, ses geldi mi lan? Bu satıyorum, buz.
Ne?
Bu sattım.
Sen
Keşke arabamız olsa ya.
aynen arabayı unuttum ama araba nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Araba bulunuyor mu yapılıyor mu bilmiyorum.
Araba bulunsa var ya ben iki tane araba alırız.
Şu kulede vardır var ya kesin.
Aynen. Gidelim mi lan?
Çok açım. Dur lan çok açım ben. Grafik.
Ya Mete hadi mod yapalım Allah'ın aşkına.
Game mode mu?
He?
Ban atacağım bak bu sefer.
Yapalım diyorum lan.
Ban at.
Ha bal kabağı. Bu ne?
Ama ban yiyeceksin biliyor musun?
Bu ne kanka?
Ban yiyeceksin biliyor musun?
Ya niye?
Abi ne game modu salak mısın?
Böyle sarmıyor ki.
Game mode oynayacaksan şimdiden çık ya. Ban yiyeceğim. Yersin.
Sarsa derdim sana koçum.
Sanki ben de sarıyor. O zaman gelecek videolarda yoksun. Almam.
O Mete aha kuleye gidelim hadi gel ne olur.
Dur lan yemek lazım.
Ben yemeği fırlıyorum. Aha kim vuruyor lan? Eren. Eren.
Ne yemeği? Salak.
Eren diyorum. Mete. Birazdan öleceğim çünkü. Aha köy buldum. Oo kırmızı bir kule.
Evet günaydın. Bu kadar yeter. Seni alamayacağım ya.
Oğlum bu ne zaman geldi?
Vardı.
Yoktu.
Arkadan sesler geliyor mu?
Hı hı. Hop. Hop. Aa kırmızı kuleye giriş buldum. Mete.
Tamam.
Aha kalleşlik yaptım.
Bir dakika. Ya.
Eyvah. Hı. Sen nasıl zırh fırladın lan? Kalleşlik yaptın değil mi?
Sen kimsin ya? Sen evde misin?
Kanka bu...
Öldün mü sen?
Hı, öldüm.
Öl. Bir de ben öldüreyim seni. Niye ölüyorsun? Ölme lan.
Vurma vurma.
Madene ihtiyacımız var lan. Yürü git oğlum, bura benim evim.
Ya bana ne, ikimiz kullanacağız?
Yürü.
Hafız mı? Ha muhafız.
Sen 2 dakika serverden çıksana.
Niye?
Bir çık.
Bir şey yapacağını biliyorum.
Hemen gir. Hayır hemen gireceksin. Çık. Çık.
Bir dakika.
Oha 2 tane var lan.
O benim lan.
O da benim.
Sarı benimki.
Bana ne, bu benim.
Hayır o benimki. Şu seninki. Ya da bu benimki lan.
Bana ne? Hayır ikisi de benim. İkisi de aynı lan. Neyin kafası?
Aynen lan. Ava benimki. Seninkinin ismi ne?
İkimizinki de aynı mı? Lan mal kaçar öyle gerizekalı.
İsmine bakıyordum oğlum. Ava. Kızım gel buraya. Tokalaş.
Tamam gel aynı evde yaşıyoruz. Gel.
Burayı sevdim.
Ben kızı burada hapsettim, çıkamam.
Seninle kalmaya çalışırım. İletişim.
Sen dur de buna, dur.
Hikaye anlat. Dur ne? Ha dur. Dur bekle.
Durdum lan ben zaten. Kaçamaz ama. Hadi ben yattım, sen bir çık. Çık, 2 saniye çık gir.
Sen pissin. Kaybol sen pissin.
Oğlum çık gir, çık gir. Oğlum çık gir.
Niye? Çıktım.
Şimdi gir deyince gir. Gir. De girme, girme.
Gireyim mi?
Gir. Tamam gir. Yatak yok lan. Lan sen kimsin?
Şuş. İşin gücün yok bak.
Niye bizim eve giriyorsun? Lan.
Ha, bunlar niye giriyor?
Geleceğim ağzınıza. Takip et lan. Sen de bir yere git.
Oh ilginç.
Neyse bok musun nesin?
Dur kız dur. Kim vurdu lan bunu?
La vurma. Sen vurdun.
Ha, vurma oğlum. Çok hoş. Peki sonra ne oldu? Dur dur.
Dur lan. Sen de dur. Sen de dur. Evimize bir daha gelirseniz ananı koyarım.
Tokat attı bana.
Lan girme girme evimize girme. Sen istiyorsun. Sen istiyorsun. Sen istedin. Sen istedin. Ne yapabilirim? Ya Yoxbox lan.
Biraz komik.
Yoxbox'taki nasıl deniyor lan?
Flört.
Yoxbox'taki modu indireceğim.
Ne modu lan?
Köylülere mod şey yaptırırız. Ama o zaman bu mod gider.
Elimi çok sıktın.
Bal ayı.
Yapma. Bal gibi tadı var. Şüş. Tokat Allah senin. Hediye.
Ne versem? Al.
Ne bileyim bir şey verdim.
Ver lan onu.
Umarım şaka yapıyorsundur. Bu iyi bir hediye değil. Evet.
Al.
Teşekkürler.
Ana! Odun verince oha!
Ne?
Ben sevgili yaptım.
Nasıl yaptın?
Kıza odun veriyorum.
Çüş.
Kız bana teşekkürler diyor.
Sana odun vereyim. Al. Al hediye.
Oha, o odunları çok seviyorum.
Ne kadar da düşüncelisin.
<gasps> Sen de dur, sen de dur. Bu da çok güzel bir kız. Ya da ben bunu mu bunu? Bu daha güzel.
Seviniyorum. Oh bunları seviyorum.
Bu benim, bu benim. Şu benim.
Hangisi?
Şu bak.
Bu mu?
Hı hı.
Of.
O benim dayak yapsın. Ya ben çekil.
Benimkine bak, benimkine bir şey deme. Sus.
Takip et. Seninkini yapmadım.
Çok güzel sağ ol. Uf, kızı 57 yaptım.
Ben sarı saçlım benim, gel dedim. Dur.
Oh.
Daha değil.
Kız var ya. Teşekkürler.
Bekle.
Bana bir şey vermene gerekmiyordu. Sağ ol. Uy. Öpücük.
Ha, git maden yaptı. Ben burada
Muhafızı çağırıyorum dedi. Öptüğüm için.
hey.
Flört.
Man o yüzlerde öpeceğim.
İyi öyle düşünüyorum. Hikaye anlat. Tokalaş. Orada iyi iş tutmuşsun. Evet öyle oldu.
Ya tamam lan bırak şu kızı.
Ben seni hiç tanımıyorum diyor.
Abi şu kızı bırak ya. Maden toplayacağız ne oldu?
Niye? Oğlum kız çok güzel lan. Ne öpüştüm?
Bir kıza bana baktın ya.
Oh ne öpüştüm. Hani ne yapıyoruz ha?
Hadi maden toplayacağız.
Kız.
Kendini şey ver. Dur dur.
Hop.
Oğlum.
Haha kız beni etkiledim.
Gel. Senin kazman var mı?
Hemen var demir taş.
O zaman hadi maden.
Şu benimki gelmiyor dur. Sakın bunlar şimdi çıkar.
Bakayım. Takip etme bizi. Sen de takip etme. Takip etme.
Mete. Oğlum burada tavuk var lan.
Eve kimse almadı.
Aha kuyuya indim.
Ya mal. Al gel al. Gel gel.
İp attım ucu.
Gel.
Hah.
Video çok boş oluyor senin yüzünden ya. Kimse izlemeyecek. Hadi.
Bir şey yapmayacağız ki oğlum.
Maden toplamadan onlarla evlenemeyiz.
Araba.
Gel.
Ha?
Maden toplamadan diyorum onlarla evlenemeyiz.
Niye?
Mal çünkü yüzüğü neyle yapacağız?
Neyle?
Neyle?
Aa yumurta geldi.
Altın.
Altınla mı yapacağız?
Evet.
Altın yüzük mü vereceğiz lan kıza? Oo tamam tamam hadi koş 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 koş. Koş lan koş. Aa girelim mi lan şuraya?
Tam orada belki maden falan çıkar.
Nerede?
Arkadan chestleri alıp mı gitsem ben? Aynen lan çok mantıklı.
Ben buradan gireyim sen oradan gir kanka.
Dur çok mantıklı bir fikrim var. Bir dakika.
Ölürüm şu an. Aha kanka ne yapacağız? Ben kapattım burayı. Gelmesinler diye. Ben arkadan mı girsem kanka? Ben giriyorum.
Ben de arkadan giriyorum.
Aha merdivene gittim. Ay kanka. Kazma buldum oga.
Oh! Sen götsün lan.
Hop. Kaçtım.
Öldüm.
Kaçtım ama.
Oğlum burası neresi? Hey, Allah. Ben de geleceğim kanka. Nereye çıkacağız? En üst kata mı? Ben çıkarım. Ne kadar daha var? Oha daha var.
Chestler boş lan.
Evet hepsi boş. Kırmızısına gitsek belki bir şey buluruz. Ulan burayı hepsini öldürsek çok güzel olur. Sağlam böyle girsek. Ben onu deneyeceğim bir ara. Ben çıkıyorum en üst kata. Çıktım en üst kata. Aha chest. Allah senin.
Öldün mü?
Öldüm ama ne vurdu? Bak golem vurdu. Hatta hayatında böyle golem göremezsin.
Gördüm. Maalesef.
Ne oluyor lan?
Lag var.
Hop. Hadi çıkalım.
Tamam. Abi ben şu chestleri almadım senin.
Ben oradaki chest'i alamadım lan. Golemi öldüremedim. Kim vurdu?
Böyle.
Golem da. Ha evet.
Doğma sakın.
Niye?
Doğmayaydın TP olurdum. Golemi öldüremeyiz. Chest'ini alırız belki.
Chest'ini alacağız zaten oğlum. Burası neresi? Aldım mı chest?
Abi bana mı TP oluyorsun sen? Atma lan. Bana TP olma mal.
Niye?
Salak sıkıştık işte gerizekalı. Çekil oraya git.
Kim vurdu? Aa golem. Golem aşağı düşüyor Mete. Chest'ini alabiliriz. Mete bir yana kay. Geliyorum. Golem aşağı düştü mü?
Oy aldım aldım aldım. Chest'leri aldım, düşmüş aşağı.
Ne geldi içinden?
Diamond'ımız var. Diamond, 2 tane diamond, 12 tane altın gitti. İyi.
Yemin et.
Allah. Aşağı doğru ineceğim bakalım. Ölürsem ölürüm daha. Aldım.
Tamam. Ben de.
Ben çok iyi planlı.
Aynen. Tekrar bir yere gidelim mi?
Diamond'ımız oldu. Benim zincir botum da oldu.
Hı. Oğlum yüzük yapacağız. Aha golem. Kanka golem.
Yanına ışınlanacağım, bunu yüzük yapacağım.
Eyvah golemi. Tamam hadi. Mecbur. Sen girme ama. Sen girme game moda. Dur sen TP oluyorum.
Niye?
Golemi öldürmemiz lazım. Gider şehri mahveder diye.
Oha! 2 elmas.
Ya alma lan.
Almadım, bakıyorum. Güzelmiş kanka.
Sen nerede buldun ki onu?
Neyi?
Golem neredeydi?
Golem mi oradaydı?
Nerede? TP ol.
En iyi dostum dedi bana. En iyi dostum. Küçük.
Nerede oğlum?
Ne nerede? Golem mi?
Ha, öldü mü?
Oğlum ben ona bir tane vurdum, aşağı düşüyordu.
Aha gördüm.
Ne oldu? Ne oldu?
Nerede?
Işınlanıyor. Ağzını kırarım onu.
Ölecek mi lan? Aa eşyalar.
Kal orada, geliyorum. Kal orada.
Aha 6 tane diamond'ımız oldu. Ama bu diamond'lar alalım mı almayalım mı? Alalım ya.
Oğlum müzik yapmayacak mıyız?
Arkadaşlar bunu niye yaptık? Çünkü onu öldürmeseydik gelirdi şehrimize yok ederdi. Şimdi o diamond'ları da kıyamadım. Aldım. Sana bir tane diamond vereyim mi? Ha? Ha, al.
Bu diamond versen kız havaya uçar lan. <laughs>
Yani
Yandolli baklava tepsi. Oğlum 8 diamond var.
bu bölüm çok boş oldu.
Kızla ne yapıyorsun lan?
Oha! Ben bunu evlenme teklif edebilirim. O zaman
Oğlum arkadaş canlısı bu. Utangaç. Bu sempatik.
sempatik. Tam evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.